Herkese merhaba. Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Yeni bir model anlatımı ile tekrar sizlerle birlikteyim. Bugünkü modelim 3 ilmekte yapılıyor. 3, 6, 9, 12 şeklinde, bakın bu şekilde 3 ilmeğin katlarını ayarlamanız gerekiyor. En son 2 tane kenar ilmeği ilave ediyoruz. Örgümüze başlıyoruz. Ben 17 ilmek hazırladım. Hemen anlatıma başlıyorum. Şu anda örgümün ilk sırasındayım. Burası örgümün arka tarafı. İlmeklerimi bir sıra arka tarafta ters olarak örüyorum. Kabartma desenleri olan bir örnek. Bayan örgülerine, bebek örgülerine kullanabilirsiniz. İlk sırayı arka yüzde ters örerek tamamladım. Örgümün ön yüzündeyim. Modelimin ikinci sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. 1, 2, 3 ilmek sayıyorum. 3. ve 4. ilmeğin ara boşluğundan giriyorum. Buradan bir tane ilmek çıkartıyorum. Daha sonra baştaki ilk ilmeğimi düz olarak örüyorum. Devamındaki iki ilmeği ikinci ilmeğin olduğu yönden girerek topluyorum. Tekrar 1, 2, 3 ilmek sayıyorum. 3. ve 4. ilmeğin ara boşluğundan giriyorum. Buradan bir tane ilmek çıkartıyorum. Baştaki ilk ilmeğimi düz örüyorum. Sonraki iki ilmeğimi ikinci ilmeğin olduğu yönden tersten girerek topluyorum. Üçüncü ve dördüncü ilmeğin ara boşluğundan yeni bir ilmek çıkartıyoruz. Baştaki bir ilmeği düz örüp devamındaki iki ilmeği tersten girerek topluyoruz. Son kenar ilmeği ile üçüncü ilmeğin arasından girerek yeni bir ilmek çıkarttım. Baştaki ilmeği düz ördüm. Son kalan iki ilmeğimi tersten girerek topladım. Kenar ilmeği ile sıramı tamamladım.
Örgümün arka tarafındayım. 3. sıradayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bakın şöyle yaptığım zaman ilmeklerim üçerli gruplar halinde kendi arasında ayrılıyor. Bu 3 ilmeğin başındaki ilk ilmeğini düz olarak ördüm. Daha sonra 1, 2, 3 ilmek saydım. 3. ve 4. ilmeğin ara boşluğundan girerek yeni bir ilmek çıkarttım. Baştaki ilk ilmeğimi düz ördüm. Sonraki kalan iki ilmeği tersten girerek topladım. Aynı şekilde 3 ilmek sayıyorum. 3. ve 4. ilmeğin ara boşluğundan yeni bir ilmek çıkartıyorum. İlk ilmeğimi düz örüyorum. Sonraki iki ilmeği tersten girerek topluyorum. Her defasında 3 ilmek sayıyoruz. 3. ilmeğin bittiği ara boşluğundan yeni bir ilmek çıkartıyoruz. Bir ilmek düz örüp sonraki iki ilmeği birlikte tersten girerek topluyoruz. Şimdi buradaki son iki ilmeğim ve kenar ilmeğim var. Bu son iki ilmeğe model uygulayamayacağım için düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğini ters olarak. Ön yüzdeyim. Modelimin 4. sıradayım. Bu sırada ilmeklerimin hepsini düz örüyorum. Burası modelimin son sırası. 4 sıradan oluşan bir örnek. İlmeklerimin hepsini düz örerek sıramı bitirdim. Bundan sonraki bölümde ilk başlangıçtaki yaptığım işlemleri tekrar ediyorum. Arka taraftayım. İlmeklerimin hepsini ters örüyorum. Bu şekilde ön yüzde bir sıra düz, arka tarafta bir sıra ters şeklinde ara boşluğumuz var. Bunu isterseniz 2 sıra yerine 4 sıra 6 sıra şeklinde biraz artırabilirsiniz.
Tekrar ön yüzdeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. 1, 2, 3 ilmek sayıp 3. ve 4. ilmeğin ara boşluğundan yeni bir ilmek çıkarttım. Baştaki ilk ilmeğimi düz ördüm. Sonraki iki ilmeği tersten girerek topladım. Aynı şekilde 3. ve 4. ilmeğin ara boşluğundan yeni bir ilmek alıyorum. Baştaki ilk ilmeği düz örüp devamındaki kalan iki ilmeği tersten girerek topluyorum. Sıra boyunca bu şekilde devam ediyorum. 1, 2, 3. 3. ve 4. ilmeğin arasından girerek buradan bir ilmek çıkartıyorum. Sonra bu ara boşluğa girdiğim 3 ilmeğin ilkini düz örüp kalan ikisini tersten girerek topluyorum. Kenar ilmeğini düz örerek sıramı bitiriyorum. Örgümün arka tarafındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bu defa baştaki ilk 3 ilmeğe değil, önce bir tane ilmeğimi düz örüyorum. Sonraki 3 ilmeğe model uyguluyorum. Bakın kenar ilmeğinden sonra bir tane düz ördüm. 3 ilmek saydım. 3. ve 4. ilmeğimin ara boşluğundan girerek bir tane ilmek çıkarttım. Baştaki ilk ilmeği düz ördüm. Sonraki iki ilmeği tersten girerek topladım. Aynı ilk başlangıçtaki yaptığımız modeli tekrarlıyoruz. Son kalan iki ilmeğe modelimi uygulayamadığım için bu iki ilmeği düz örüyorum. Kenar ilmeğini ters örüyorum. Ön yüzdeyim ve tüm ilmeklerimi düz örüyorum. Burası örneğimin son sırası. Her defasında aynı 4 sırayı tekrar ediyoruz.
Gördüğünüz gibi modelim ilerlediği zaman bu şekilde görünecek. Burası da arka tarafı. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin.